Selamlamaya geçiyor. Taraftarları selamladı. Selamladı futbolcular. Teknik ekip adına antrenman sahalarında çok fazla görmeye alışık olmadığımız durumlardan biri. Daha önce örnekleri birçok kez yaşandı Trabzonspor'da. Çok da anlamlı bir görüntü, özellikle dünkü imza töreninden sonra bu tarz bir gelişmenin yaşanması. Olmuyorsa Uğurcan Çakır ortaya geçti şu anda taraftarlara ama teşekkür edecek. Evet, Uğurcan Çakır'ın taraftarın şut çektirmesi ve Türkiye Teknik ekibinin de taraftarı selamlamasından sonra antrenman şimdi başlayacak. Milli maç arası öncesi galibiyet elde etmek istiyor Trabzonspor. Galibiyetle milli araya girmek istiyor. Tabii milli takıma gidecek olan çok sayıda oyuncusu da var ama bu süreyi de iyi değerlendirip en azından kendi oyun anlayışını Trabzon'da kalan oyunculara aktarmaya çalışacak e, Fatih Hoca. Bu süreyi en iyi şekilde değerlendirmek istiyor. Özellikle Başakşehir deplasmanında puanlar çıkartmak, galibiyete ulaşmak adına oyun anlayışını sahaya yansıtmak Trabzonspor adına çok değerli. Bunu belki bir bölümünü yapabiliriz, bir bölümünü yapamayabiliriz ama en azından bunu yapmak için uğraştığımızı herkes görecek dedi e, Fatih Hoca. Futbolcular sahaya çıktı. Pedro Montero sakat buna. Takımla birlikte çalışıyor. Son karşılaşmada sakatlığı nedeniyle forma giymemişti. Ama bugün itibariyle o da antrenmana çıkan isimler arasında yer aldı. Takım şu an itibariyle de koşuyla antrenman çalışmasına başlatmış durumda. Kameraman arkadaşım Özgür Demir ekranlara yansıtıyor. Evet, futbolcuların bulunduğu şu an koşu bölümün yanı sıra kale arkası bölümünde de çok yoğun bir taraftar akışı yaşandı.
Çok kısa çekilsin diyorsun. Seslerle gidiyor.
Eski çakım. Valla.
Şey alıyorlar mı Yunus?
Bir bulandı.
Şu baştaki görüntüyü vereyim oraya. Kayıttılar mı?
Ha, bir sor da çıkışta değilsek o görüntüyü çek bize. Biz arayacağız. Ha, çıkışta değil mi şu an? Şu an yayında mı görüntü? Ha tamam. Çıktım. Ben çıktım abi. Değil dedim. Sen çıktın. Çıktım. Şu an girdim abi. Kayıtta mı? Kayıtta veriyorum görüntüyü. Görebiliyor musun? Neyse veriyorum. Ha, hoca orada. Ondan sonra bu tarafa doğru geliyor. Konuşmayı aldınız mı siz? Ha, tamam. Tamam. Yeterli mi? Devam ediyorum. Ha, açıklamanın için ben şey hocanın gelişini verdim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sahaya girmeden.
Arkadaşlar bu sakatlık e, açıklamasını hocadan alabildiniz mi yoksa ben size söyleyeyim mi?
Sen söyle vereceğim.
Savic sağ üst arka adalesinde yaralanma var. Vakeme'de sol alt arka adalede yaralanma. Cihan Çanak sağ el parmak.
Kimdir bu? Bak giden kim? S T ile giden kim?
Adam sakatlandı ya, alkışladı.
Evet.
Herkesin yüzü karşıya dönük olsun. Gözler bende.